Okuldan para kazanmanın ikinci yolu. En arkada mavi oturaklar var. Onları döküp kutularını satıyoruz. 4 palet oldu. Devam. İşte bizim yeni yaptığımız oturaklar. <clears throat> Şuralar. Bunları hep atacağız. Şurada var. Böyle. Yani.
Bir de bunun üstüne geç.
Geliyorum. Hey.
Videoya al, videoya.
Düt dürürüt. Evet arkadaşlar, Furkan bugün transparet taşıyor. Hurdacı olduk. <laughs> Ne çıktık. Ben Deniz Hüseyin. Sevgi ve saygılarınızla hızlandı bu. Anam yavaş. Furkan, Furkan oynama. Furkan. <laughs> Vallahi devrilirsem döverim. Eren. Allah. Ulan Furkan. Evet arkadaşlar. Bu aranlar yakar ya. <laughs> Bizim okulumuz gariban okul. Şurada tren istasyonu. Lan nereye gidiyorsun? Şu tarafa, şu tarafa. Lan Furkan, Furkan vallahi köşe. Aha hurdacı gitti. Koş. <laughs> Koş, bizden önce hurdacı girdi o 30. Ah şuraya.
Kaç lira satıyorsun?
He?
Kaç lira?
3'e 5'e ne tutturursak.
Kaç kiloysa?
Eren para ver de kullanak biraz ya.
Para mı?
He. Burada hurdacı yapıyorsun.
Bende oğlum. Bende para Ne?
Kaç lira aldın lan? Buradan?
15 saatte bir ara geldik. 204, 224, 200, 220 mi ne?
Kaç gün?
Çok az oğlum ya.
Ben sizi YouTube'a atacağım.
Ama şimdi şey 5 güne 804 lira bir.
İyi.
İyi iyi, ben de geliyorum.
Dur şunları da kayıt alayım. Devam edelim patron. <laughs> Patron devam et. Yokuş çıkmamız lazım yoksa düşeriz. Yavaş anam. Allahu Ekber. Lan lan Furkan vallahi çok kötü oldum. Lan aşağı düşüyorum aşağı Furkan. Lan lan vallahi düşeceğim, vallahi düşeceğim. <laughs> Aşağı. Ekmek kazanıyoruz ekmek. Ekmek kazanıyoruz ekmek. Evet arkadaşlar, şu an 3 palet kartonumuz hazır. Sıramızı bekliyoruz.
Ortaköy'deyiz.
Ortaköy Abaza Meslek. <laughs> Arı yerine satıyoruz. Evet böyle okul dışındayız. İş üstlerimiz. Yani. Hadi sıra bizim. Evet arkadaşlar. Yerleştirdik. Kantarımızı bekliyoruz. Bakalım kaç lira diyecekler. Kaç ton. Evet. Çekiyor canavar. Hadi bakayım şunu az bir ileri alsak iyi olurdu aslında da. Köpüş var. Milletin sattıkları. Ha. Alayım. 500 kilo. 3 araba. Evet, 3 kamyon. İçeride şimdi öğütülecek. 500 kilo geldi. Kilosu paletlerle birlikte aynen.
Paletlerle birlikte. Paletten düşecekler. Şimdi kaç lira kalırsa ona göre bir fiyat belirleyeceğiz.
Kilosu 1.600'müş. Yani izliyoruz.
Allah bereket versin.
Aynen öyle ya. Evet arkadaşlar, 225 kilo geldi. Kilosu 1 liraymış. Tahtanın tekini bıraktık. 250 lira aldık. Yorgunuz, bitmişiz, ölmüşüz. İyi günler. <laughs> Evet arkadaşlar, otobüs kiraladık.
Biz iki çalışan hemen otobüsü kiraladık. Işıklar da açtırdım. Evet.